Nisa'nın tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle ışkınlı çorba yapacağız. bir su bardağı nohut ve bir su bardağı yarmayı güzelce yıkayıp süzelim. Yıkayıp süzdüğümüz nohut ve yarmamızı düdüklü tenceremize alalım. Üzerine bir buçuk litre su ilave edip yaklaşık kırk dakika haşlayalım. Eğer nohutlarınız yumuşamamışsa haşlama işlemine devam edin. Nohut ve yarmamız haşlanırken biz de bu sırada ışkınları hazırlayalım. Öncelikli olarak ışkınları güzelce soyalım. Daha sonra yıkayıp küçük küçük doğrayalım. bir adet küp küp doğranmış soğanımızı tenceremize alalım. Üzerine sıvı yağ ekleyip güzelce soğanlarımızı kavuralım. Soğanlar kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı salça ilave edip kavurmaya devam edelim. Doğradığımız ışkınları da ekleyip karıştırmaya devam edelim. Haşladığımız nohut ve yarmayı güzelce süzelim ve daha sonra tenceremize ekleyip karıştıralım. Damak zevkinize göre tuz, karabiber ve nane ilave ederek güzelce karıştıralım. İsterseniz baharat ekleyebilirsiniz. bir veya bir buçuk litre su ilave edelim. Suyun miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık on dakika kaynatalım. Çorbamız servise hazırdır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.